Herkese merhabalar, Milagros Astroloji'ye hoş geldiniz. Ben Milagros. Bu videoda daha önce size sosyal medyada paylaşmıştım. Kırmızı hediye paketi ve sarı hediye paketiyle deste seçmeli bir 2021 videosu çekeceğim. 2021 videosu çekmek için 2021'e girmeyi bekledim. Çünkü bu senenin enerjisiyle okumak istiyordum kartlarımı. 2020'de olanlar artık 2020'de kalsın. Temiz yeni bir sayfa açalım istedim. Hepinize de bu vesileyle iyi seneler dilerim. Umarım 2021 bize gönlümüzün istediği her şeyi karşımıza getirir. Pazartesi akşamı 4 Ocak pazartesi akşamı bir Reiki şifa seansım var. 2021 hediyeleri, 2021 hedefleriyle alakalı hedeflerimize Reiki enerjisi göndereceğim, sayı sekanslarıyla desteklediğim bir Reiki şifa seansım var. Eğer ona da katılmak isterseniz bana her zaman aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Biliyorsunuz ki dedikten sonra birinci deste olan kırmızı hediye paketiyle başlıyorum anlatmaya. Sarı hediye paketini kenara bırakıyorum. Evet sevgili kırmızı hediye paketini seçenler, bakalım 2021'in size hediyeleri neymiş? Şöyle bir hediye kurdelesi yapmak istedim ben de kartımı. Öncelikle hepinize iyi seneler dileyerek başlıyorum. Evet sevgili kırmızı hediye paketini seçenlerin yorumuna başlıyorum. Bu sene sizi tanımlayan, sizi en iyi anlatan kart nedir diye sorduğumda Ermiş kartı geldi. Demek ki bu sene birazcık daha kendi içinize döndüğünüz, inzivaya çekildiğiniz demek istedikten <laughs> sonra hemen yorumlarda artık inzivaya çekilmeyelim yeter Milagros dediğinizi duyar gibiyim. Belki bu inziva sürecini şöyle değerlendirebiliriz. Daha kendi içimize kapandığımız, kendimizi geliştirmek için bir takım yollar keşfettiğimiz bir durum olabilir, bir süreç olabilir. Ki iki tane ermiş kartı geldi burada. İki farklı desteden iki farklı ermiş kartını görüyoruz. Bana bu daha çok eve kapanmak, içeri kapanmak gibi gelmedi bu sefer. Neden öyle bilmiyorum ama böyle bir yay burcu teması, tabii ki ikizler yay temalarında tutulmalarımız var. İkizler yay burçlarında tutulmalarımız olacak. Bu da yolculukları anlatır, seyahatleri anlatır, bilgiyi anlatır. Satürn de kovada, Jüpiter de kovada. Tabii ki bunun etkisiyle kendimize yeni bir bilgelik yolu, şifa yolu, yolumuzun açılacağı dönemler var. Yani sizi 2021'de genel olarak bilge, yüksekte görüyoruz. Enerjiniz bu şekilde. Hatta bilge ve yüksekte olup insanlara da yol gösteren, ışık olan, ışık tutabilen, insanların yoluna ışık tutabilen bilir kişi enerjisinde olduğunuzu görüyoruz. Belki bir uzmanlık elde edebilirsiniz. Mezun olabilirsiniz. Uzun zamandır yapmak istediğiniz yeterlilikler, sertifikalar, bunlarla uğraşabilirsiniz. Daha çok böyle eğitimler, yolculuklar, seyahatler Bu yay temaları sizi oldukça etkisi altına alacak gibi görünüyor bu süreçte. Peki öngöremediğiniz, sizin bilemeyeceğiniz gelişmeler neler olabilir diye baktığımda kılıç üçlüsü, as, iki tane asımız var burada. Tılsım ası ve kupa ası. Öngöremeyeceğiniz gelişmelerden bir tanesi belki farkında olmadığınız, bilemeyeceğiniz insanların hayatınıza gelmesi olabilir. Kalbinizi kırabilecek insanların hayatına gelmesi olabilir veya geçmişte sizin kalbinizi kırmış insanların birden yani bilemeyeceğiniz, öngöremeyeceğiniz, hiç aklınıza gelmeyecek zamanlarda, anlarda karşınıza çıkması, hayatınıza gelmesi durumu söz konusu olabilir. Yani geçmişte canınızın yanması ile alakalı insanlar belki şimdi 2021'de hayatınıza giriş yapabilirler hızlı bir şekilde. Veya belki öngörülmeyen kalp kırıklıkları da meydana gelebilir bazılarınız için. Bunun yanı sıra tabii ki her sene olduğu gibi yani hani hem güzel şeyler hem kötü şeyler bekliyor bizi doğal olarak. Burada büyük bir zenginlik kapısı görülüyor. Belki bazılarınız mezun olup işte yeni bir işe başlıyor olabilir. Farklı bir yerden kazanç elde edebilirsiniz. Bir gelir kapısının açıldığını görüyoruz burada. İşte bir diploma almak, bir yeterliliğe sahip olmak, ya bir şeyin anahtarının artık elinize verilmesi ve bunun çok öngörmediğiniz bir şey olarak karşınıza çıkıyor. Hiç belki de beklemediğiniz, öngörmediğiniz bir yerden para akışının gelmesi, öngörmediğiniz bir zenginlik durumu söz konusu ve öngörmediğiniz de bir duygu durumu var burada. Para ası ile beraber kupa ası da geldi. Bu yeni bir aşkın başlangıcı olabilir, yeni bir duygusal bir birliktelik olabilir. Hiç tatmadığınız duyguları tatmak olabilir ve bir hiç aklınızda yokken bu durumlar. Yani çok öngörülemeyen şeyleri sorduğumda burada kupa asının gelmiş olması bana aklınızda yokken işte bu çok öngöremediğiniz, bilemeyeceğiniz, tahmin edemeyeceğiniz şekilde yeni bir şeylerin, yeni duygusal başlangıçların kapısının aralandığını bana söylüyor. Peki 2021'in size genel olarak, genel temalar olarak getirileri nelerdir, hediyeleri nelerdir? Bunu da buradan bakmak istiyorum. Şimdi Ermiş kartını daha önce de bu kartla birlikte yorumlamıştım ama yine tekrar burada bahsedeyim. Demek ki 2021 size hakikaten olgunlaşmayı getirecek. Bu sene sizin tam oldu, bu olgunlaştı, işte bir yeterliliğe sahip oldu, erdi <laughs> artık diyeceği, yani eylem gücünü eline alabileceği ve farklı yeterliliklerin de elinizde olabileceği bir durum söz konusu. Dediğim gibi ben yani çoğunuza burada işte mezuniyet gibi, Bir şeyi tamamlamak, bir eğitimi tamamlamak, bir yolu tamamlamak gibi böyle bu kartın enerjisi daha çok işte bu tamamlanma, toparlama, bitirme, bir şeylerin işte artık uzmanlığını elde etmek için, yeterliliğini elde etmek için son toparlanışlar artık, son şeyler gibi görüyorum 2021 senesine bu kırmızı hediye paketini seçenler için. Bazı rekabet durumları getirebilir size. Bir takım tartışmalar ve kavgalı ortamlar olabilir belki veya insanlarla rekabet edebileceğiniz, rekabet ortamına girebileceğiniz durumlar olabilir. Bu keza bu işte iş yerinde olabilir. Belki bazılarınız sınava girecek olabilir ve sınav da çok ciddi bir rekabet ortamı sonuçta. Bu sınavı kazanmak için işte yarış gibi artık algılandığı için rakipler vesaire. Bazılarınız örneğin işte liseyi bitirip üniversite sınavına hazırlanıyor. Bu da farklı bir yeterliliktir. Üniversiteyi kazanmak gibi bir durum olabilir. Bazılarınız da iş yerinde veya işte hayatla bir mücadele içerisine girebilir. Böyle bir mücadele teması hakim gibi görünüyor size getirileri içinde 2021'in. Ve bununla birlikte ciddi böyle bolluk bir bereketli bir ortamı var. 2 tane 9 ciddi bir tamamlanma ve aynı zamanda bolluk bereket ortamı sunuyor. Bence çoğunuz burada maddi olarak güzel kazançlar elde edecek olduğunu görüyorum 2021'de. Tabii ki uğraşlar var, tabii ki mücadeleler var ama sonunda maddi olarak gerçekten güzel kazanımları var 2021'in buradaki sizler için. Peki aşk hayatınıza baktığımız zaman romantik anlamda size neler getiriyor olabilir? Bunu inceleyelim. Öncelikle burada ben ciddi bir yalnızlık teması, zaten iki tane ermiş kartıyla bunu alıyorum. Bununla birlikte çok uzun süredir yalnız olduğunuzu görüyorum. Yalnız ve üzgün, belki terk edilmiş, belki mutsuz, belki uzun süredir, belki üçlü bir zaman, 3 yıl gibi bir zaman bazılarınız için. Herkese uymayabilir ama 3 yıl şeyini çok net aldım ben burada. 3 yıl veya üçlü bir zaman, 3 ay olabilir belki işte uzun bir süre yalnız kalmış olduğunuzu görüyorum. Yalnız kalmışsınız, mutsuz kalmışsınız, yani boynu bükük kalmışsınız, belki terk edildiniz vesaire. 2021'de artık şu tatlış kartları şöyle göstermek isterim. Kupa ikilisi kartı, yani ruh ikiziniz, ruh eşiniz, yani tam işte o benim bağlantı kurabileceğim insan, beyaz atlı prens ya da prenses artık nasıl tabir ederseniz bu şekilde karşınıza geldiğini 2021'de bu insanla bir birliktelik olduğunu görüyorum. Belki aklınızda birisi var, onu özlüyorsunuz, onun dönmesini bekliyorsunuz. Belki de yalnızsınız, tamamen bambaşka bir insan hayatınıza geliyor. Burada Psişe, Eros ve Psişe, Psişe Eros'un ruh eşidir. Yani Eros'un okları 2021'de kalbinize doğru geliyor gibi görüyorum ben burada. Yalnızlar için çok büyük bir oranda, belki yıl sonuna doğru, belki yıl içinde, zaman olarak çok bir şey belirtmek çok doğru olmayacaktır. Çünkü çok genel bir açılım bu.
Ama bu sene sizin yani çok uzun yıllar bir üzüntünüz, yalnızlığınız, bir beklentiniz, özleminiz varsa, uzun süreli bir beklentiniz varsa bu kişinin artık sizin işte ruh eşim dediğiniz, beyaz atlı prensim ya da işte kalbim, yani belki de kısmetiniz, kaderiniz, evleneceğiniz, işlerin ciddiye bindireceğiniz bir insanın hayatınıza gelme olasılığının çok yüksek olduğunu söylüyor burada bize kartlar. Peki birazcık daha bu senede dikkat edilmesi gereken durumlar nelerdir? Karşınıza neler çıkabilir? Öngörülemeyen şeyleri burada okuduk ama daha çok nasıl davranmak lazım? Nasıl bir enerjide olmak lazım? 2021'de nelere dikkat edelim gibi bir sorunun cevabını da almak istiyorum bu kartlardan. Öncelikle bu yani yalnızlık, sıkılmışlık, belki bu sene birazcık 9 ve ermiş enerjisinden dolayı, burada da tılsım dokuzlusu gelmişti. Burada kılıç dokuzlusu geldi. Yani bu 9 enerjisi birazcık ağırdır. Daha yani bir şeyin çünkü tam artık toparlanma, kapanma son aşamasıdır. O yüzden bu birazcık depresyon enerjisi çalıştırabilir sizin üzerinizde, sıkıntı, bunalmışlık, korkulu rüyalar, böyle hani istememezlik, depresyon söylemiştim, depresyon zaten. <laughs> Yani bir şeylerin gerçekten bu desteği seçenlerde ruh halinin böyle daha düşük olduğunu anlıyorum. Ya bu durumun bekleyerek geçeceğini, bu durumun düzeleceğini ne olan inancınızı yitirmemeniz gerekiyor. Zaman zaman çünkü çok umutsuzluğa düşüyorsunuz. Olayları belki çok kötü yönünden bakıyorsunuz. Biraz daha ağır bir enerji olduğu için, böyle kapanma enerjisi olduğu için daha çok. Çünkü bu kapanmadan sonra artık bir hani o karanlıktan aydınlığa çıkabilmek, yani bu bilgeliğe ulaşabilmek için yaşadığınız bir yol bu. Bu karanlıkta tabii ki ister istemez daha depresyon halleri, daha üzüntü ve umutsuzluk durumu söz konusu olabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Bununla birlikte yatırımlar, parayı iyi tutabilmek, iyi harcayabilmek, işte nerede beklenmesi gerektiğini, nerede harcama yapılması gerektiğini, parayı nereye koyulması gerektiğini, nerelerden kazanması gerektiğini çok iyi bilmek gerekiyor. Bir de bazılarınız için şey söyleyeceğim. Yediğinize, içtiğinize, belki işte sağlıklı beslenme rutini, işte doğru beslenme, kilo verme, kilo alma gibi daha sağlıklı yiyeceklere, organik ve bitkisel yiyeceklere yönelmek belki sizin hayrınıza olabilir. Yatırımlar yapmak, paranızı saçmak yerine daha böyle bir akıllıca yatırımlara kenarda biriktirmek veya yatırımlar yapmak çok değerli olacaktır sizin için. Özellikle belki tarımla alakalı bir şeylere, akıllı tarım teknolojilerine vesaire bu tarz şeylere parayı yatırmak iyi olabilir. Bununla birlikte daha vizyoner olmanız gerekiyor. Daha ileri görüşlü olmanız gerekiyor. Daha sabırlı ve nasıl anlatsam, Duygusallıktan ziyade daha zihinsel olarak hareket etmeniz gerekiyor. Yani duyguları bu sene bir kenara bırakın. Çünkü eğer daha duygusal hareket ederseniz bu sizi umutsuzluğa da götürür, depresyonlara da sürükler. Daha zihinci, daha akılcı, mantıksal bir yaklaşımla hayata yaklaşmanız gerekiyor 2021'de ve vizyoner, öngörülü bir şekilde ciddi kararlar almanız gerektiren bir sene. Bence bu enerjisi ağır olsa da daha sonraki mükafatları güzel olduğunu düşündüğüm bir desteydi. Eğer beğendiyseniz alıp kabul edebilirsiniz. Size uyumlandıysa bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Tabii ki hoşunuza gitmediyse hiç kesinlikle bu sizin bir kaderiniz böyle olacak okuması falan filan değil. O yüzden de bana uymadı deyip başka bir videoya geçebilirsiniz. Söylemek istediğim başka bir şey var mı diye bakıyorum. Hayır, yok. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet sevgili 2 numaralı, yani şu sarı desteği seçenler, sarı hediye paketini seçenler. Bakalım 2021'in size sürprizleri, getirileri neymiş? Hemen kartlarımızı açarak başlayalım. Evet sevgili sarı hediye paketini ikinci desteği seçenler, iyi seneler dileyerek videoya başlıyorum. Bu sene hedeflerinizi gerçekleştirdiğiniz, dileklerinizin, kalbindekilerinizin hayata geçtiği bir sene olsun dilerim. Ve şunu da hatırlatmak istiyorum. Pazartesi günü, 4 Ocak Pazartesi günü bir Reiki şifa seansım var. Bu yılbaşı hedeflerimize ulaşabilmek adına Reiki'nin evrensel sevgi enerjisinin ve sayı sekanslarının gücünden faydalandığımız bir seans olacak. Gruba katılmak için benimle iletişime geçebilirsiniz dedikten sonra şimdi okumaya başlıyorum. Bakalım 2021 süresince size neler getiriyor 2021? Hediyeleri ve dikkat edilmesi gerekenler nelerdir? Şimdi bu desteğe baktığımda gözüme çarpan tek şey 3 farklı desteden de İmparator kartının gelmiş olduğu. Demek ki sarı hediye paketini seçenler bu sene inanılmaz, inanılmaz güçleniyorlar. Hayatlarınıza farklı bir yetkinlik kazanıyorsunuz 2021'de. Genel olarak enerjiniz imparator enerjisi. Yani genel bu 2021'de siz nasılsınız, nasıl bir enerjidesiniz diye sorduğumda imparator enerjisi çıktı. Demek ki daha yetkin, belki eril gücünüzü daha baskın kullanan, yapabilitesi yüksek, eylem enerjisi yüksek, kararlı, çok büyük büyük atılımlar yaptığınız, büyük büyük eylemler yaptığınız bir sene olacak 2021. Tabii ki haritanızla da alakalı olarak Koç burcunu temsil eder. Mars yönetilir. İmparator kartı.
Eylem enerjinizin, hareket enerjinizin, bir şeyleri yapabilitenizin çok yüksek olduğunu ve gerçekten hayattaki meyveleri topladığınız bir sene olacak. Yani bu zamana kadar emeklerinizin meyvesini topladığınız, sorumluluk aldığınız, ciddi şeylerin belki de title'ınızın yükseldiği olabilir. Bir şeylerin başına geçtiğiniz, yönettiğiniz bir sene olabilir. 2021'de böyle ciddi atılımlar, güç kazanımı olduğunu görüyorum. 2021'de sizi ciddi sorumluluklar, böyle yüksek bir makam, mevki, böyle bir şeyiniz artıyor yani bir noktadan farklı bir noktaya geçiyorsunuz, daha ilerliyorsunuz gibi görüyorum. Öngöremediğiniz, sizin 2021'den beklentilerinizin haricinde öngöremediğiniz durumlar nelerdir? Bunlara bakmak istiyorum. Öncelikle daha duygusal olabilirsiniz. Hayatınıza su ve ateş grubundan insanlar girebilir. Su ve ateş neydi? Bunları bir tanıyalım. Su grubu yengeç, akrep, balık. Ateş grubu da yay, koç, aslan. Bu elemente sahip, elemente mensup insanlar hayatınıza gelebilir. Bununla birlikte daha duygusal yaklaşabilirsiniz hayatınıza. Duygusal beklentileriniz yükselebilir. Ya ben kendimi hiç bu kadar duygusal zannetmiyordum ama nereden çıktı şimdi bu, işte yok ağlıyorum ya da çok etkileniyorum bu durumdan ya da bu kadar duygu yüklü olduğumu bilmiyordum. Bu durumu bu kadar yükselebileceğimi bilmiyordum diyeceğiniz durumlar olabilir. Belki uzun zamandır daha kendinizi daha sert düşünüyordunuz. İmparator enerjisiyle de imparator gerçekten çok serttir. Aynı zamanda kararlıdır da, duygularına yenilmez, yani mantıksal ve yapılması gereken eylemi yapar. Ama öngöremediğiniz şekilde bazı durumlarda da daha duygusal olabilirsiniz. Farklı duygusal durumların başlangıcı söz konusu olabilir. Dediğim gibi hayatınıza bu su ve ateş enerjili farklı insanlar gelebilir. Ve bu sizin çok da beklemediğiniz, çok da öngörmediğiniz bir durum açıkçası. Belki bazılarınız evlenme teklifi alabilir. Çünkü kupa şövalyesi her ne olursa olsun klasik anlamıyla bir evlenme teklifi kartıdır. Ve imparator da eril enerjiyi, babayı ve evlenilecek olan erkeği gösterdiği için bazılarınız için hayatına babasıyla alakalı durumları söz konusu olabilir. Ebeveyn olabilirsiniz veya işte evlilik, eş durumu, hayatınıza bir imparatorun yani eril enerjinin gelmesi durumu söz konusu da olabilir. Hayatınıza yani sizi rezone olan kısmı alın. Örneğin yani şu anda bir evli bir insan beni dinliyorsa ya da bir partneri olan bir kişi beni dinliyorsa ebeveynlik durumu daha öngörülebilir o kişi için. Yalnız birisi dinliyorsa da onun hayatına gelecek imparatorun göstergesi olacaktır. Yani size nasıl uyuyorsa, nasıl uyumlanıyorsanız o şekilde alıp kabul edebilirsiniz.
Peki 2021'in size getirileri nelerdir? Bunun dışında baktığım zaman yine iki farklı desteden Kılıç sekizlisi kartı geldi. Farklı durumlarda, bazı durumlarda eliniz kolunuz bağlı olabilir. Evet, siz çok güçlü bir enerji çalıştırıyorsunuz. Çok ciddi yapabilite eylem enerjisi çalıştırıyorsunuz 2021'de. Ama bazı durumlarda da eliniz kolunuz bağlı olabileceği zamanlar olabilir. Ya da bazen kendinizi böyle çaresiz ve hiçbir şey yapamıyormuş gibi kurban enerjisine düşürebilirsiniz. Bunu kendi kendinize yapıyor olabilirsiniz. Halbuki orada işte ne kadar güçlü olduğunuzu kendinize hatırlatmak durumundasınız. Her türlü durumun içinden çıkabileceğinizi, bu engellerin size sadece zihinsel olarak kendinize sınırlar koyduğunuzu fark etmeniz gerekiyor. Sizi sınırlayan, zorlayan, işte elinizi kolunuzu bağlayan ya da size sınırlar çizen tek şey kendi zihniniz. Yani bunu her şekilde, her sürecin içinde bunu kendinize hatırlatmanız gerekiyor. Fark etmeniz gerekiyor. Sadece bu sınırlar benim zihnimde. Ben sadece kendi kendimi sınırlandırıyorum. Kendi kendimin elini kolunu bağlıyorum diyerek bu durumun içinden çıkmanız gerekiyor. Çünkü cidden çok güçlü bir enerji çalıştırıyorsunuz 2021 yılında. Dediğim gibi hayatınıza eril enerjiyle, eril figürler, otorite figürleri, baba, eş, patron, eril enerji, bunlarla alakalı durumlar söz konusu olabilir. Siz bir yetkinlik alıyor olabilirsiniz, terfi edecek olabilirsiniz, makamınız yükseliyor olabilir ve yani tarotun gerçekten en güzel kartından, yani hatta en güzel kartı diyebileceğim kartı geldi. Dünya kartı. Bazılarınız bu işte hayatına bu eril enerjinin veya bu esas insanın gelmesiyle birlikte dünya evine girebilir. Böyle bir durum söz konusu olabilir. Bazılarınız gerçekten yani dünyalar benim oldu diyeceği mutluluklara kavuşabilir. Tamamlanma durumu söz konusu olabilir. Kova, akrep, boğa veya aslan enerjileri hayatınıza giriyor olabilir. Bu insanlarla, bu insanların da, yani bu burçlardan bir tanesiyle bir tamamlanma yaşıyor olabilirsiniz. Bir büyük, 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 büyük bir mutluluk yaşıyor olabilirsiniz. 2021'in size gerçekten çok güzel bir hediyesi var. Çok mutlu olacağınız bir süreç bekliyor sizi 2021'de. Ve bunun dışında dikkat edilmesi gereken, sizin neler yapmanız gerektiği konusunda da ufak ufak tefek bir tüyo almaya bakarsak. Yine burada söylediğim gibi aynı şeyi tekrarlayacağım çünkü iki desteden de gelmiş olması bana bu durumun önemli olduğunu gösteriyor. Bunun dikkat edilmesi gerektiğini gösteriyor. Kendinizi kurban bilincine düşürmeyin. Yani işte ben zaten bunu yapamadım ki, işte şöyle olmadı ki falan gibi kendinize sınırlar çizmeyin. Yapabilitenizin önüne Zihinsel engellerinizi koymayın. Zihinsel sınırlarınızı koymayın. Bunlar sadece sizin kafanızın içinde. Gözünüzü olaylara, dış dünyaya kapatmayın. Kendi içinize yeterince döndünüz, artık harekete geçmek, eyleme geçmek zamanı. İnsanlarla bir olacağınız, birlik olacağınız, kalabalıklar içinde olacağınız, belki çalışma hayatında olacağınız bir süreç. Öngörünüzün yükseleceği bir süreç. Kendi içsel rehberliğinizle, öngörülerinizle hareket etmeniz gereken bir süreç. Burada teraziyi dengelemek önemli olacak. Nasıl? İşte çok fazla dışarıda arkadaşlarınızla zaman geçiriyorsanız biraz kendinize de zaman ayırmak. Çok fazla çalışıyorsanız birazcık dinlenmeye de zaman ayırmak. İşte çok fazla ailenizleyseniz birazcık daha arkadaşlarınıza zaman ayırmak gibi gibi zamanınızı nereye harcadığınızla alakalı daha dengeli davranmak önemli olacaktır. Yine büyük arkanadan kartlar geldiği için sarı desteği seçenlerin hayatından majör olaylar, yani büyük büyük olaylar gerçekleşecek gibi görüyorum ben 2021'de. Yeni başlangıçların önünün çok açık olduğunu görüyorum. Bunun da öngörünüzle, içsel sezgi ve yeteneklerinizle hareket etmenizin çok önemli olduğunu, ya ay kartı da geldi zaten burada bize, çok önemli olduğunu söylüyor kartlar. Ve son olarak bakalım aşk hayatınızda sizi neler bekliyor diye sorduğumda burada <laughs> yine İmparator kartı karşımıza çıkıyor. İmparator kartını burada Arthur ve Guinevere'le birlikte çizmişler. Bunun hikayesini anlatmak istiyorum. Nedense bazılarınız için önemli olduğunu düşünüyorum. Arthur tabii ki bir krallığın başındaki adam ve Guinevere de aslında onun hizmetçisi. Oradan yükselerek gerçek bir aşk hikayesi, Arthur'la Guinevere'in hikayesi. Aralarındaki statü farkına bakmadan birlikte olabiliyorlar ve artık o da kraliçe oluyor. Demek ki burada uzun zamandır beklediğiniz belki bir şeyler var. Artık umudunuzu kesmiş olabilirsiniz. Tam artık öldüm, bittim, benden geçti ya da ben bunu hak etmiyorum. Bence burada ciddi bir özdeğer ve öz sevgi çalışıyor. İşte hak etmediğinizi düşünüyor olabilirsiniz bir şekilde, bilmiyorum. Kendinizi o şeye değer görmüyor olabilirsiniz. Sevgi görmeye, saygı görmeye, bir insandan güzellik görmeye, onun sevgisini kazanmaya, onun yanında olmaya kendinizi layık hissetmiyor olabilirsiniz bu zamana kadar. Ve bu durumun artık bu seneyle birlikte değişeceğini görüyoruz. Kupa onlusu son olarak şöyle bir büyük tamamlanma, aile kurma, duygusal anlamda tamamlanma, yani her şeyin dört dörtlük olmasını anlatan bir kart var burada. Aşk hayatınızın bu sene gerçekten güzel olduğunu görüyorum ama şurada yenmeniz gereken, artık bu dönüştürmeniz gereken bir durum var. O da işte kendi özdeğer algınız, Yeterlilikleriniz, işte neye ne kadar değer olduğunuz, sevgiye ne kadar alıcı olduğunuz, bunlar önemli. Bunların üzerinde çalışmanız gereken durumlar söz konusu olacak. Güzel haberleriniz var ve ben bunların yakın zamanda, yani çok böyle işte yaz zamanlarına falan kalmadan olacağını görüyorum burada. Bu bir de yani şu çok kova ve akrep etkisini çok fazla aldığımı söylemek istiyorum hayatınıza gelecek insanla alakalı olarak. Onu da belirtmeden geçmek istiyorum. Bazılarınız için su, akrep de su zaten. Su etkisi, su ve hava etkisi çok fazla olan bir insan hayatınıza giriyor gibi görüyorum. Evet sevgili sarı desteği seçenler, beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize iyi seneler dilerim. Sene içindeki diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.